Ama öğrendik yani biraz sanki
Biraz acemilik var ama zamanla öğreneceğiz bu işi.
Aman ne versen yiyorlar zaten boş ver.
he, bizim
Ya
Yani şimdi ama nasıl gönderiyor bunlar? Nasıl bir proje? Öyle çocuk var.
nasıl paylaşırlar yani, nasıl şey yaptı?
Maillerine veriyorlar. Ha. Mail, ihbar falan veriyorlar.
Ya işte internet kafe kapatıyoruz ya zaten ileride sıkıntı olmuyor.
He?
İnternet kafe kapatıyoruz.
Ya hesaplarında şey yazıyor. İftar bilmem ne falan diye bir mail gönderiyor.
<laughs>
Oradan
Fake olduğu anlaşılmaz değil mi yani? Şey, bir süre bizim salaklar zaten bizimkiler paylaşırlar.
Yok canım, fake olduğunu anlamazlar ya.
aa, ama profesyonel bir şey yapmamız lazım yani. Öyle acemiler yapmıyor.
Biz daha iyi montajlar da yapardık aslında. <laughs>
Evet, başbakan kim?
Ama arkadaş hasta olmasaydı onun sesi daha iyi uyuyordu.
Başbakan şey yapsın ya.
Başbakanı biraz tutturduk da ya başbakanı biraz tutturduk da Bilal'de sıkıntı
Onun sesi kalın.
He,
yaşadık sanki filan. Ya başbakan iyi de Bilal'de biraz sıkıntı var.
Aman kaç kişi tanıyor ki?
çok çocuksu oldu bence bile.
Ya Bilal ama abi Bilal de sesi niye yükseltti?
Biraz zaten televizyona çıkmıyor, kimse bilmiyor sesini.
Çakacaklar köfteyi.
Abi Bilal zaten tanımıyorlar. Kimse bilmiyor ki.
İyi de ya abi çakarlarsa şimdi rezil oluruz kamuoyuna.
Sesini de tanımazlar kim olduğunu.
Ya yok, çakmaz bizimkiler o kadar.
Aman Bilal de arkasına ne eklersen ekle yiyorlar.
Abi Uluslararasılar zaten bizden, onlar zaten şey ekibi, keriz ekibi. Bizimkiler zaten biat ekibi.
Evet.
Takuniye'ye yayınlasak yeter, oradan yayınır gider.
Ya, yalnız bugünkü o şeyi bastırır ha.
Ha bugünkü şey, ha, evet, Sele kulak olayı falan onlar da.
O liste var ya, bunların bayağı zorlarına gitti.
Ha,
Yalnız çekirdek bitti ya.
Ha, ben de çekirdeğimi
Mustafa daha var ya şimdi.
evet.
Abi açsana.
Tamam abi, tamam. Ver abi oradan birkaç.